Kiliseye gidiyor gençlik. Göreceksiniz yine ayinlerde, kutlamalarda. Taksim'e gitmekle kiliseye gitmek yılbaşında aynıdır. Yılbaşında Taksim'e, kutlamalara gitmekle kilisenin içerisine gidip ayin yapmak aynıdır. Hiçbir farkı yoktur. Bu iş mesele, bu ideoloji meselesidir. Bu iman meselesidir. Bu itikat meselesidir ya. Çocuk oyuncağı değil bu. Senin ne işin var Taksim'de yılbaşı eğlencelerinde? Aslında Taksim'de yılbaşı eğlencelerinin ne işi var diye daha önce bir soru var da, daha önce sorulması gereken bir soru var. Benim Müslüman beldemde, Sultan Fatih'in fethettiği topraklarda, Taksim Meydanı'nda, bu ecdadın torunlarının topraklarında elin ecnebisinin, kültürünün, kutlamasının, bayramının ne işi var arkadaş? Bunu önce sormak lazım. Ne işi var? Ondan sonra ikinci soru olarak Müslümanın orada ne işi var diye sormak lazım. Ondan sonra oradan çıkıp da sabahleyin tevbe istiğfar ettik, yeniden sıfırdan başlıyoruz. Hadi bak hocam ben namaz kılarken aklıma 50 tane geliyor da ne yapmam lazım? O ben bir tane hap yaptım ya, ondan vereceğim sana. Yutacaksın ondan. Hiçbir şey düşünmeyeceksin. Bonzai'den daha etkili. Böyle kafayı dümdüz yapıyor. Dümdüz gidiyorsun. Nasıl kıldığını anlamıyorsun. Uçuyorsun böyle. Evet. Öyle var ilaçlar. Bekleyin. Sonra bekleyin. Çıkacaklar. Onu çıkarır mılar? Çıkarırlar ha. Yutar mı bu millet? Yutar vallahi. İşte böyle olmasın Müslümanlar diye uğraşıyoruz. Böyle olmayın ey Müslümanlar diye çırpınıyoruz. Bak biz elimizi taşın altına koyduk. Elimizi taşın altına koyduk biz. Başımıza taş atıyorlar. Başımız yarılıyor ara sıra. Siz farkında değilsiniz. Bazı şeyleri sineye çekiyoruz. Ama elimiz o taşın altında kaldırmaya çalışıyoruz. Ne olur el atın Müslümanlar. El atın, üstümüzdeki Yahudi Hristiyan propagandasını kaldıralım. Toplumun üstündeki Yahudi ve Hristiyan propagandasını kaldıralım. Ahlaken erozyona doğru, çöküşe doğru giden şu İslam topraklarındaki İslam neslinin üzerindeki şu yozlaşmayı kaldıralım. Müslümanlar yardım edin, elimden tutun da şu insanların ahlakını düzeltelim. Şu insanların ahlakını tekrar ahlaki İslamiye çevirelim. Tevdi edelim Allah aşkına. Peygamber-i Zişan Efendimizin ahlakıyla bütünleştirelim. İnsanları peygamberle buluşturalım ya.